Yani Helima'nın merkep hikayesine döndü. Eşek 9 türlü yüzgeç bilir derdi. Denize düştü mü hepsini unutur, boğulur. Nerede lazımdı 9 türlü yüzme? Yani yüzme şekilleri var ya, kurbağalama, köpekleme bilmem ne. He, 9 türlü yüzme yapıyorsun. Nerede lazım? Denizde. Attılar seni denize, boğuldun gitti. Bu hadisler nerede lazım? Sıkıntı geldiğinde lazım. İnna lillah duası nerede lazım? Başına bir musibet, felaket geldiğinde lazım. Vay anasını öyle mi oldu? Vah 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 dedim mi inna lillah'ın fazileti gitti. Allahumme ecurni duası var peşine. Mutlaka o musibetine Allah sevap yazıyor ve daha iyisini yerini dolduruyor. Araban gitti. İşte bu duayı okusan Allahumme ecurni fi musibeti ve ahlifli hayran minha, daha iyi araba geleceği kesin. Kesin %1000. Hadis-i şerif en sahih hadis. Niye okuyamıyorsun arkadaş? Bu duayı benden dinliyorsun, duyuyorsun. Kısa da bir şey belki çoğu insan ezbere bilen de var cemaatimizde. Niye okuyamıyorsun? İşte mesele nedir? İnnemez sabru inde sadmetil ula. Darbe ilk geldiğinde sabredip, rıza gösterip, dua edebilmektir mesele. Darbe ilk vurduğu anda panik olmamak. Allah'tan bilmek. Ve Celle Celaluhu o sıkıntıyı açmak için hemen Allah'a müracaat edebilmek. Bu her zaman huzur üzere olan, daim Mevlası ile beraber olan, işte tasavvufta murakabe tabir ettiğimiz, murakabe makamlarında olan insanların hemen agah olacağı, uyanık olup da hemen inna lillahi ve inna ileyhi raciun Allahumme ecurni fi musibeti ve ehlifli hayran minha diyebileceği, daha hayırlısını hemen isteyebileceği ve hakikaten daha hayırlısına nail olacağı garantilenen kullardır. Ama bizim gibi gafiller, Arapçasını bilsek de, ezbere bilsem de baş gafil. O anda aklıma o dua gelmiyor işte.